Abi buyur. Buyurun. yüz elli beş. yüz liralık yapayım bunu, doksan elli, yüz liralık olsun reis. Fazla verdim baba sana bak. Hanımefendi buyurun. Şu ana kadar mesela iyiydi yani bolluk ve bereket zamanı yaşanıyordu ama şu an e, son diyeyim sana yirmi yirmi beş gün bandında balıkta bir yavaşlama oldu. Çünkü en azından hamsi tezgahlarda yavaş yavaş kendini kaybetmeye başladı. Bunun yerinde tabii istavrit başladığından beri devam ediyor. Yine bu bolluk ve bereketin delaletidir. Hamsi de aynı keza dokuzuncu ayın birinden e, şu an ikinci aylara doğru gidiyoruz. beş ay zamanında tezgahları hemen hemen her gün süslemişti. Ama inşallah tabii temennimiz yine denizde şu an yine bolluk ve bereketi bekliyoruz. Ama şu anki götü, e, görüntü itibariyle biraz bir kısıtlama oldu. Yine de en azından yani tezgahlarda yine yerini alıyor ama ister istemez fiyat etiketleri biraz yüksek olduğu için vatandaşı biraz düşündürüyor. Yani vatandaş tekrar eski halinde otuz beş kırk elli bandını bekliyor. Ama yani biz de onlar gibi bekliyoruz yani inşallah ona döner diyoruz.
Şu an fiyatlar normal. E, hamsi az yüz elli lira. İstavrit yetmiş beş ucuz. Mezgit ucuz. E, kefal yetmiş beş, somon yüz elli, alabalık yüz yirmi. Şu an fiyatlar normal. E, bu piyasaya göre gıda maddesi olarak balık fiyatları ucuz. Azalmaya gidiyor. Şimdi gittikçe az, az geldiği için pahalı oluyor. Ama çok olunca ucuz oluyor. Nasıl saat bol olunca ucuz oluyor? Bu da aynıdır. Hamsi de aynı. Ama şimdi inşallah bundan sonra da vatandaşlar ucuz balık yer. Fiyatlar bu seviyede gider. Çünkü balık az olduğu için bu seviyede gider. Şimdi balık bu fiyata bedava. Ya hamsi tamam. Hamsi vatandaş üç kilo yüz milyondan iyi yer. Ama inşallah bundan sonra da böyle fiyat devam eder. Ama e, gıda maddesine vurursan e, tavuğun kilosu yüz elli milyon, balığın kilosu yetmiş beş milyon. Bu fiyattan normaldir bu fiyat. İnşallah bundan sonra da böyle kalır.
Balık kış sezonunun sonuna geldiğimiz için balık da azaldığı için balık fiyatları biraz yukarıya çıktı. Şu anda görünürde öyle bir şey yok ama şu an balık e, bayağı bir az sezonunu yaşıyor. Zaten sonlarına doğru geliyor hamsinin. Onun için haliyle fiyat da yukarıya çıktı. İster istemez biraz tepki var ama gene alışveriş sürüyor yani.
Fiyatlarını sana bir şey diyeyim bacım. Hiç yiyemiyoruz. Aa, baktım almadan geri gidiyorum. Niye? Ne yapayım? Zam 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 zam. Devletimiz sağ olsun zama da zam diyor. Çünkü biz de oy veriyoruz. Devletimiz de bizi güzel güzel kullanıyor.
Maaşa da zam.
Maaşa da veriyorlar iki üç kuruş.
Ha, iki üç kuruş.
Onu da bu zamlarla alıyorlar geri.
Ha.
Teyzem.
Ha, şimdi nasıl alalım? yüz yetmiş beş.
Zamlarımızı geri alıyorlar işte. Verdiğimiz maaşa da tövbe, kiralar almış başını gidiyor. Biz nasıl geçiniyor devlet bize sormuyor.
Ne olacak? Ne olacak bu milletin hali peki?
Vallahi biz bu gidişle eskilere döneceğiz.
Ne ya?
Açlık eskilerine.
Vallahi balık güzel. Fiyatı da e, normal. Çok da pahalı değil. Piyasa e, şeylerine göre normal karşılıyorum.
Balık sorayım abla, balık fiyatlarına, balık memnun musunuz?
Balık güzel çünkü yani.
Balık.
Aldım haftada bir, bir defa olmak üzere aldım bir tane.
Buyurun.
Haftada bir gün aldım.
Merhaba.
Yani çok da almasak bile haftada bir gün alabiliyoruz, yiyebiliyoruz yani. Şahsım adına ama tabii alamayan da vardır mutlaka.
Kızım, ne bileyim, el yakıyor, cep yakıyor, her şeyi yakıyor fiyatlar. Aldı gitti. Azaldığı için arttı. Arttırdıkları için arttı. Bilemiyorum. Almaya geldik ama bakıyoruz. Bakmakla yetineceğiz herhalde. yüz yirmi beş lira istavrit. Palamut yüz lira. Ne zamandandır belli değil.